Zirvesi karla kaplı dağ Kayserili Lazlar, 1640'ta dağların gölgesinde bir hikaye. 1640 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Anadolu toprakları geniş bir kültürel mozaiğe ev sahipliği yapıyordu. Bu mozaikte sıra dışı bir topluluk dikkat çekiyordu: Kayserili Lazlar. Normalde Karadeniz kıyılarında yaşayan Lazlar, bilinmeyen bir sebeple Kayseri'nin yüksek yaylalarına göç etmiş, burada kendilerine özgü bir yaşam kurmuşlardı. Pirinç başağı göçün ardındaki efsane. Rivayete göre, Lazların atalarından biri olan Temurci İvane, rüyasında Erciyes Dağı'nın eteklerinde bir gizli cennet görür. Bu rüya, Lazlar arasında kutsal kabul edilir ve bir grup cesur aile, Karadeniz'in nemli kıyılarından yola çıkarak Kayseri'ye doğru yola koyulur. Yolculukları aylar sürer, dağları aşarlar, ovalarda konaklarlar, nihayetinde Erciyes'in gölgesine yerleşirler. Yeni hayat, Laz kültürü ile Bozkır'ın harmanı. Kayserili Lazlar, hem Laz geleneklerini hem de Orta Anadolu'nun yaşam tarzını harmanlayarak eşsiz bir kültür yaratırlar. Düğünlerde tulum yerine saz çalınır ama horon yine eksik olmaz. Yemeklerde hamsili pilav ile pastırma aynı sofrada buluşur. Dil olarak Lazca ile Türkçenin karışımı bir ağız gelişir, "Nacari kardeş, çay içek mi" gibi cümleler halk arasında yaygındır. Koç Erciyes'in çobanları. Topluluğun geçim kaynağı, Erciyes eteklerinde yetiştirilen koyunlardır. Lazlar, Karadeniz'deki balıkçılık bilgilerini hayvancılığa uyarlar. Koyunları sürüde horon yaptırdıkları bile anlatılır. En meşhur çobanları İsmailoğlu Dursun, koyunlarıyla birlikte tulum çalarak dağda yankılanan ezgiler yaratır. Bilge kadınlar ve dağ ruhları. Toplulukta kadınlar çok güçlüdür. Nana Zeynep, hem şifacı hem de hikaye anlatıcısıdır. Laz mitolojisindeki Çkapi dağ ruhu ile Erciyes'in efsaneleri birleşir, çocuklara, "Dağda bağırırsan, Çkapi seni rüyanda ziyaret eder" denir.